Vuslat demi geldi. Sükûnet ve sessizlik kapladı tüm benliğimi. Dil sustu, kulak duymuyor. Beşeriyet gözlerimde damla damla eriyor. Vuslat demi geldi. Gözlerim gözlerinde o özleyiş parıltılarıyla, gözlerinin ardından sen de göster kendini. Vuslat demi geldi. Zahiri ver elini, “SEN” deyip söyle diline geleni. Vuslat demi geldi. Artık ben “SEN” diyorum, sen de “SEN!” İçimizden birlikte “O” diyeceğiz. Vuslat demi geldi. Önümüzde, dağlar arasında bir vadiden açık bir yol göründü. Hayretim hayretinle birleşti. Vuslat demi geldi. Gözlerim gözlerinde, ellerim ellerinde. Kah iniyoruz toprağın derinliklerine, kah çıkıyoruz semanın yüksekliğine. Vuslat demi geldi. Bak, semadan yağmur yağıyor. Mest olmuş susuz toprağın zevk ile o suyu emiyor. Vuslat demi geldi. Kaynamadan, kaynaşmadan dem olmuyor. Dem olmadan vuslat olmuyor. Ah, olmuyor.